Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Emir'in yüksek müsaadeleriyle Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ve Katar Devleti arasında müzakere edilen anlaşmaların imza törenine başlıyoruz. Fahamettur Reis, Sumubu'l Emir ve Kiram, nantakil an ila marasimet hukumetei Katar ve cumhuriyet Türkiye. İstinye Park AVM hisselerinin alınmasına dair mütabakat. İmzacılar Doğuş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ferit Şahenk, قطر yatırım idaresi yönetim مذكرة شراء حصة من مجمع استينيا بارك التجاري الموقعون سعادة السيد منصور بن إبراهيم المحمود الرئيس التنفيذي لجهاز قطر للاستثمار وسعادة السيد فريد شاهنك الرئيس التنفيذي لمجموعة دوش القابضة. İstanbul Haliç Altın Boynuz projesine yapılacak potansiyel ortak yatırma ilişkin mutabakat zaptı. İmzacılar Haliç Altın Boynuz Marina Turizm Gayrimenkul İnşaat Yatırım Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Fettah Tamince, Katar Yatırım İdaresi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mansur Bin İbrahim El Mahmud. Müzekkeratu tefahum havlel istethmar <laughs> el muşterek el muhtemel fi meşru'u el karnet zahabiyyi bi İstanbul. El muvakki'un saadetü seyyid Mansur Bin İbrahim El Mahmud, el tenfizi li cihazı Katar el istethmar, وسعاده السيد فتاح تامينجا رئيس اللجنه الاداريه لشركه خليج التن بوينوز المساهمه للميناء والسياحه والعقارات والبناء والاستثمار İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'ndan hisse senedi alımına dair mutabakat. İmzacılar Türkiye Varlık Fonu Genel Müdürü Sayın Zafer Sönmez, Katar Yatırım İdaresi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mansur Bin İbrahim El Mahmud. Müzekkiratü şirai hassatin min borsa İstanbul. El muvakki'un saadetü seyyid Mansur Bin İbrahim El Mahmud, el reisü tenfizi li cihaz Katar lil istetmar, el seyyid Zafer Sönmez, müdir am idaratı sunduk siyadi. Global Liman İşletmeleri ve Q Terminals VLL arasında Orta Doğu Antalya Liman İşletmeleri Anonim Şirketi'nin hisse devrine ve satın alımına dair anlaşma. Türkiye adına imzacılar Türkiye adına Ulaştırma ve Altyapı Bakanı geleceğimiz için AK Parti, tek parti AK Parti,